8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 68 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 6842. Seslenme bildiren bir söz kullanılmıştır. Koşula bağlı bir durum vardır. Karşıtlıktan yararlanılmıştır. Abartma yapılmıştır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu özelliklerin tümüne yer verilmiştir? A. Suları yakacak bir damla olsan. Ummancı şah gelir, coşar, taşar yiğidim. Bu soylu yol tuzaklarla doludur. Kimi koşar, kimi düşer yiğidim, nadanlara, kötülere kulak asma. Gariplere sakın küsme. İnsanlıktan ümit kesme. Yüreğinle yürü dostum, işkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. D. Konuşmak bize mahsus. Olsa da bir güzel süs. Ya hayır de yahut sus. Dili incitme gönül. Cevap A. 43. I. Bakteri, virüs, mantar, parazit gibi hastalık yapıcı mikroorganizmaların tehdidi altında olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz. 2. İnsanoğlu bütün bu tehditlere karşı koyabilecek çok güçlü bir savunma mekanizmasına sahiptir. 3. Bu sistemin ilk aşaması olan doğuştan bağışıklık, istilacı mikroorganizmaların saldırılarını engellemeye yardımcı olan yengi tepkisini başlatıyor, yani savunmaya geçiyor. 4. Bağışıklığın bu aşaması, antikorlar ve yeni hücreler üreterek enfeksiyonlu hücreleri yok ediyor. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, eğer mikroorganizmalar bu aşamayı geçerse sistemin diğer evresi olan kazanılmış bağışıklık devreye giriyor, cümlesi getirilebilir. A, I, B, 2, C, 3, D, 4. Cevap, C. 44. Bir sorunla karşılaştığımızda, belirsizliği sevmediğimizden belki durumun hemen çözümlenmesini isteriz. Bizi zorlayan durumun birçok çözümü olsa da biz ilk aşamada başkalarının denediği yollardan gitmek isteriz. Halbuki çok daha güzel bir yol olabilir. Bu konuyla ilgili Cevdet Kudret, bir soruna yeni bir çözüm üretmektense, daha önce üretilmiş çözümü kullanmak kolayımıza gelir çünkü çoğumuz düşünce miras yedisiyizdir, der. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan deyim bu metindeki altı çizili sözle ilişkilendirilebilir? A. Hazıra konmak gibi bir huyu vardı ve bunu kimse yadırgamıyordu.
B. Sırt sırta vererek bütün zorlukların üstesinden geldiler. C. Yıllardır har vurup harman savurmasaydı şimdi sıkıntı yaşamazdı. D. Alp, arkadaşlarının yemek paralarını kendi cebinden verdi. Cevap A. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 68 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.